Erteleme alışkanlığından kurtulmak için 10 yöntem. Çevrenize bir bakın. Herkes mazeret üretiyor. Bir şeyler erteliyor. Hayatı akışına göre yaşıyor. Yarının hesabını yapmıyor. Yoksa siz de onlardan biri misiniz? Sizler için hazırlamış olduğumuz kaliteli bilgileri detayları ile birlikte sunacağız. Bugün ertelemeyi bırakabilirsiniz. Ancak bunu neden yaptığınızı ve nasıl durdurabileceğinizi anlamak için biraz yardımınıza ihtiyacınız olabilir. Burada neden birçok şeyi ertelediğimizi öğrenebilir, ertelemeyi durdurmak için bazı kolay ipuçlarını bulabilir, yararlı erteleme önleyici araçlarla kendinizi silahlandırabilirsiniz. Bu videoda izlemiş olacağınız taktikleri uygulayarak neler kazanabilirsiniz? Özellikle kaliteli zaman yönetme sistemi ile başarılı sonuçlar çıkarabilirsiniz. Hedefinize ulaşmak için önünüzdeki engelleri kaldırabilirsiniz. İstikbaliniz hakkında neyi, nerede, nasıl yapacağınızı öğrenmiş olabilirsiniz. Ertelemenin vermiş olduğu biriken iş yoğunluğunu hafifletmiş olabilirsiniz. Rakipleriniz ile aranızdaki mesafeyi kısaltabilir, hatta rakibinizin önüne geçmiş olabilirsiniz. Ertelemenin vermiş olduğu negatif enerjiyi dağıtarak potansiyelinizi ortaya çıkarabilirsiniz. Neden erteliyoruz? Çünkü sevmiyoruz. Hemen sıkılıyoruz. Eğlenceli olmadığı için kısa sürede vazgeçiyoruz. Enerjimizi tüketiyor. Alternatifleri mevcut. Yapmamız gereken bakış açımızı değiştirip ertelemenin vermiş olduğu zararı keşfedip bu erteleme hastalığından acilen kurtulmamız lazım. Neden erteliyoruz? Hiç düşündünüz mü? Çünkü anında tatmin aramaya bağlıyız. Araştırmalar anlık tatminin davranışlarımız üzerinde gecikmiş tatminden daha güçlü bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Dopamin bizi burada yönlendiriyor. Hormonal dengesizlik sonucu biyolojik sıkıntı oluşuyor üzerimizde. Bu da karar vermemize, eyleme geçmemizi engelliyor. Çünkü mazeret üretiyoruz. Herkesin aşina olduğu pazartesi diyeti, pazartesi sendromu ya da ekonomik şartlar müsait değildi. Üniversiteyi kazanamadım çünkü ailem dershaneye göndermedi gibi mazeretler üretiyoruz. Unutmayın, herkesin sahip olduğu bir günde 24 saati vardır. Önemli olan zamanı kaliteli kullanabilmektir. Çünkü mükemmel olmamız gerektiğini düşünüyoruz. Erteleme ve mükemmelliyetçilik genellikle el ele gezer. Mükemmelliyetçiler kendilerinden çok şey bekledikleri için erteleme eğilimindedirler ve bu yüksek standartları karşılayıp karşılayamayacaklarından korkarlar. Çünkü bize artısı olan şeyleri yapmaktan hoşlanmıyoruz. Kitap okumayı sevmiyoruz. Fakat televizyon başında rahatlıkla minimum 2-3 saat geçirebiliyoruz. Bize katkısı olacak bilgileri sunan programları izlemiyoruz. Fakat içi boş, komik, bittikten sonra bize hiçbir katkısı, emaresi olmayan şovları çok seviyoruz. Her şeyi biliyoruz. Her konu hakkında fikir beyan ediyoruz fakat bilgilerimizi tazelemiyoruz. İnovasyona kapılarımızı kapatıyoruz. Bazen atalet halinde yaşayıp standart bir yaşamı kabulleniyoruz. Kısacası bize artısı olan şeyleri yapmıyoruz. Çünkü çok meşgulüz. Her zaman vaktim yok. Çok çalışıyorum. Başımı kaşıyacak zamanım yok. Zamanım çok kısıtlı gibi sözleri Genellikle etrafımızdan duyuyoruz. Haklı değil miyim? Meşguliyetler üretiyoruz. Aslında zaman çizelgemizi kontrol altına alırsak öncelik sırası oluşturabiliriz. Bizim için katkısı olan şeylere daha çok zaman ayırabiliriz. Erteleme hastalığını nasıl yenebiliriz? 1. Envanter alın. Haftalık bir planlayıcıyla ne zaman ertelediğinizi takip etmek, ne zaman ertelediğinizi anlamanıza ve davranışı durdurmanıza yardımcı olabilir. Yapması kolaydır. Ne zaman ertelerseniz not edin. Sizi uyarabilecek ipuçlarını düşünün. Örneğin kafanızdaki sıkıntılı bir sesten kaçındığınızın görsel bir imgesi veya yapmamanın sonuçları fiziksel rahatsızlıklar. Bunlar mide sıkışması, baş ağrıları, kas gerginliği gibi, konsantre olamama ya da yaptığınız şeyden zevk alamama. Bunlar sizi ertelemeye teşvik eden unsurlar olabilir. Öncelikle bunları ortadan kaldırmanız gerekmektedir. 2. Yardım isteyin. Erteleme karşıtı bir arkadaş edinin. Birine iş hedefinizden ve zaman çizelgenizden bahsedin ve planınızın gerçekçi olup olmadığını belirlemenize yardımcı olmalarını isteyin. Objektif davranın. Artısı eksisi ile birbirinizi eleştirin. Yapıcı olun, katkı sunun. İnsan yaptıklarının her zaman doğru olduğunu zanneder. Onun için bir yakınınızdan yardım destek alın. 3. Üretken bir ortam yaratın. Belirli bir projeyi ertelemeyi bırakmaya karar verdiyseniz bir işi yapmak için ihtiyacınız olan çalışacağınız bir yer bulmak. Bu çok önemlidir. En verimli nerede olduğunuzu düşünün ve bu koşullarda bir alan bulmaya veya yaratmaya çalışın. Evde çalışıyorsanız masa veya rahat bir sandalye gibi yalnızca çalışmaya ayırdığınız bir yer bulmaya çalışın. Üretken olma zamanınızdan önce çalışma alanınızın bulunduğuna emin olun. Aksi takdirde mükemmel alanı bulmak kendi başına bir erteleme biçimine dönüşebilir. Ortamınızı yapılandırmanın yararlı bir yolu, kendinize göreceğiniz yerlerde banyo, aynanız veya kahve makineniz gibi çalışmak için hatırlatıcılar bırakmaktır. Üretken bir alana girdikten sonra dijital, dikkat dağıtıcı unsurları ortadan kaldırın. İhtiyacınız olan malzemeleri dizüstü, masaüstü bilgisayarınızı kaldırın ve Wi-Fi'yi kapatın ve telefonunuzu uçak moduna alın. 4. Parçalara bölmek. Bir iş yaptığınızda veya sınav hazırlığı olsun ya da bir kitap. Örneğin 500 sayfalık görüntüsü sizi belki korkutabilir. Lakin mantıklı düşünürsek günde sadece 25 sayfa okuyarak bu kitabı anlayarak 20 günde tamamlayabilirim ve günlük maksimum 15-20 dakikamı alır diye düşünün. Parçalara bölünerek yapılan iş size çok kolay gelecektir ve ertelemek istemeyeceksiniz. Zamanınızı daha iyi yönetebilir, hissetmenize yardımcı olacaktır. Bu mevzu sadece kitaptan ibaret değildir. Hayatın her alanında rahatlıkla kullanabilirsiniz. 5. Beyaz bir kağıt ile başlayın. Bir A4 kağıdı önünüze koyun ve hedefinizi yazın. Ve bu hedefe ulaşabilmek için yapmanız, uygulamanız gerekenler ve tamamlamanız için sırasıyla neler yapmalısınız onu yazın. Ve diğer tarafa yapmamanız için mazeretlerinizi, nedenlerinizi yazın. Yapmama sebeplerinizi yazın. Altına mantıklı, duyarlı açıklamalar yazın. İstediğinize, hedefinize ulaşmak için yapmanız ve yapmamanız gereken tüm resmi detaylı göreceksiniz. Öncelikle buna inanın. Siz inanırsanız bu iş olmuş demektir. 6. Zamanı önem derecesine göre yönetmek. Erteleme ile mücadele etmenin en iyi yollarından biri daha gerçekçi bir zaman anlayışı geliştirmektir. Bir program oluşturun. Öncelik sırasına önem vererek size katma değeri olacak işlerinize öncelik verin. Plan yaparken örneğin yemek yeme süresi, dinlenme süresi, araçla işe gidip gelme süresi, durakta bekleme ya da alışverişe uğrama, TV izleme, sosyal medya kullanımı, sevdiklerinizle telefon görüşmesi, ailenize zaman ayırma gibi aktiviteleri zamanı akışına bırakmayın. Bunlar için disiplinli bir yönetim sistemini oluşturun. Ne kadar çok zamanınız olduğuna inanamayacaksınız. 7. Not kağıdı, hatırlatmalar ve alarmlar. Belki belirli bir görevde çalışmayı ertelemenizin nedenlerinden biri ondan nefret etmenizdir. Matematik problemleri ya da geometri, tarih, bunlar hoşunuza gitmeyebilir. Yazın sıcaklığında bir masada kitaplarla vakit geçirmek sizi üzebilir. Belki bir seyahate çıkmayı ya da eğlenmeyi tercih edebilirsiniz. Lakin unutmayın, kariyeriniz, statünüzü siz belirlersiniz. Bu bir maratondur. Birçok kişiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Yarışa başlarız. Önemli olan yarışa başlamak olabilir sizin için. Ama en önemlisi yarışmayı dereceyle bitirmektir. Bir yarışmada dördüncü olmanın hiçbir anlamı yoktur. Ertelemeyin. Küçük not kağıtlarını görebilecek yerlere yapıştırın. Dijital saatinizi ya da telefonunuzu aktif kullanın. Hatırlatmalar ekleyin. Alarmlar kurun. Zaman sizi değil, siz zamanı yönetin. Bu tarz hatırlatmalar sizi gerçek hedefe kitleyecektir. 8. Gereksiz kişilerden ya da meşguliyetlerden kurtulun. Değerli gördüğünüz ve sizi yolunuzda alıkoyacak kişilerden uzak durun. Çevrenizde sizi olumsuzluk aşısıyla aşılayan kişileri tek tek hayatınızdan çıkartın. Olumsuzlukları ya da önünüzde size engel olacak tüm sorunları yok edin. Gereksiz yere sizi meşgul eden tüm eylemlerden mümkün mertebede uzak durun. Siz hayatı yönlendirin. Erteleme bir şey yapmaktan vazgeçip başka bir şeye yönelmeye ya da hiçbir şey yapmamaya yönlendirir. Atıl durmaktansa aktif olmayı seçerseniz her daim başarı sizinle olacaktır. 9. Kendini affetme pratiği yapın. Araştırmalar geçmişte ertelediğiniz için kendinizi affetmenin gelecekte daha az ertelemenize yardımcı olabileceğini gösteriyor. Bu, ertelemenin değiştirebileceğiniz bir şey olduğunu kabul etmenin bir yolu. Unutmayın, geçmiş geçmişte kaldı. Yarınlar için bugünü değerli kılmamız lazım. 10. Ertelemenin sonucunu düşünün. Muhtemelen rahatlık, rehavetlik insanı çalışmaktan alıkoyar. Kimse yoğun şekilde çalışmak istemez. Lakin ciddi emek sarf ederek ertelemeyi değil, plan yapmayı düşünerek hareket ederseniz istediğiniz sonuçlara ulaşabilirsiniz. O sonuçlara ulaştığınız zaman istediğiniz saygıyı, statüyü kazanacağınızı düşünün. Bir idealiniz olsun. Onun gibi yaşamak mı istersiniz yoksa erteleme hastalığı ile bir ömür boyu mutsuz mu? Karar sizin. Bunu kabul ediyorsanız mutluluk ya da mutsuzluğu seçmeniz sizin elinizde. Bunu bilin ve öyle yaşayın. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz bizi memnun edersiniz.